Vay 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 vay. Ay maşallah.
İskender kebabı, kestane şekeri, Bursa'nın en ünlü lezzetleri. Ama Bursalılar bugünlerde bambaşka lezzetlerle damaklarını şenlendiriyor. Ulusal Gastronomi ve Yemek Şenliği Bursa'da devam ediyor. Gaziantep'in, Şanlıurfa'nın, Diyarbakır'ın, Erzurum'un, Afyonkarahisar'ın, Trabzon'un, Gümüşhane'nin ve daha birçok ilimizin coğrafi işaretli ürünleri Bursalıların beğenisine sunuluyor.
Katıklık oranı diğer salçalar gibi değildir bak. Domates bile kaşıktan düşmez farkındaysan, görüyor musun?
Mekik baklava, havuç dilimi, köy baklavası. Yani bir nevi ev baklavası da dediğimiz eski usul köy baklavası, şöbiyet, fıstık sarma, ceviz sarma hepsi var yani şu an. Kuru baklava.
Çarşamba Pazar alanında gerçekleşen etkinlik sadece damağa değil, ruha da hitap ediyor.
Çaylarımız var. Mesela çay seven insanlar için çok güzel çay çeşitlerimizi de getirdik.
Sucuğun kendi özelliği Kayseri'den gelmesi ve orijinal kendi baharatlarından kaynaklı. Tatlarına baksınlar, yesinler, görsünler, kıyaslamayı kendileri görsünler.
Bursalılar bir yandan birbirinden güzel yiyecekleri tadarken, bir yandan da sıra gecelerinde söylenen hoyratlara, türkülere eşlik ediyor. Bir yandan damağını tatlandırırken, bir yandan da ruhunu şenlendiriyor.